Evet, 45 izleyicileri şu anda kendi tırımızla dinleme tesisine geldik. Yaklaşık şöyle kameraman arkadaşımdan rica etsem. Yaklaşık bu boydan itibaren herhalde bir 10 tane tırımız var. Çeşitli illerden gelen. Kendi tırlarımız da bu tarafta. Toplanma noktamız burası olduğu için Baran Tanış müdürümüz dedi ki Ereğli'de toplanacağız. Biz de Ereğli'de toplandık. İnanın bana, inanın. O kadar zor yol şartlarıyla buraya geldik ki yani biz burada üşüdük. Oradaki insanları ben hiç tahmin edemiyorum. Tüm yardım edenlere ve yardım edeceklere Allah bin kere razı olsun. Yani onları bir nebze şöyle bir düşündüğümüzde biz şu anda üşüyoruz diyoruz ama biz üşümüyoruz arkadaşlar. Biz donuyoruz şu anda ama Allah iş adamlarımızdan razı olsun. Vallahi 10 numara insanlar. Ben onlar kadar iyi bir insan görmedim. Emin olun tırların sahibi şu arabaların altına yatarak mazotları ısıttılar ve lastikleri değiştiler gece. Lambalar bozuldu, su atma şeyleri bozuldu. Arkada dorse kapakları kaydı, onları düzelttiler. O zorluklarla buraya kadar geldik. Çok az bir yolumuz kaldı. Bizi izlemeye devam edin. Tekrar yayında devam edeceğiz sizle beraber.